Herkese merhaba. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda Bootloader kilidinin başvurusunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Evet, ilk önce mobil verimiz aktif olacak. E, Wi-Fi'deyken bu işlem olmuyor maalesef. Mobil verimizi açıyoruz. Ardından ayarlara giriyoruz. E, telefon hakkında. Burada M I sürümü var. E, gördüğümüz gibi. Ona birkaç defa basıyoruz. Burada e, artık geliştiricisiniz dediği an bir geri geliyoruz. Hemen aşağıda Mi hesabı var. Mi hesabına geliyoruz. Burada Mi hesabı oluşturmamızı istiyor bizden. Bunu oluşturuyoruz. Telefon. Şu an e, Mi hesabını açmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra aşağıda hemen şurada ek ayarlar yazıyor. Ek ayarlara basıyoruz. Burada geliştirici seçenekleri gördüğünüz gibi geliştirici seçeneklerine girdikten sonra O E M ile kilit açma. Bunun aktif olması lazım. Hemen aşağıda bir yerde U S B hata ayıklama mutlaka açıyoruz. Tamam diyoruz. Ondan sonra Mi kilit açma durumu. Mi kilit açma durumuna basıyoruz. İzin gerekli. Kabul et. Hesap ve cihaz ekle diyoruz. Bitti. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. Başarıyla eklendi. Mi hesabı şimdi başarılı bir şekilde ilişkilendirildi dedikten sonra yüz altmış sekiz saat bekleme süremiz var. Ondan sonra bir P C yardımıyla bootloader kilidini e, Mi Flash Tool iki ile açıyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorularınız mutlaka yazın.